Herkese merhabalar. Bugün Gül Mutfağım'da bayat ekmeği değerlendirmek için çok güzel bir tarif var. Bu tarif için gereken malzemelerimizi hemen sayıyorum. 1 adet bayat ekmek, 2 adet domates, yarım demet maydanoz, 1 adet kuru soğan, 300 gram kıyma, baharatlarımız var, 2 adet sarımsak, karabiber, kırmızı biber ve yoğurt var üzerinde kullanmak için. Şimdi yapılış aşamalarına geçelim arkadaşlar. Ekmekleri dilimliyoruz arkadaşlar. Önce bütün ekmeğimizi dilimlere keselim. Şimdi ekmeklerimizi bu şekilde küçük küçük parçalar halinde keselim ve küçültelim arkadaşlar hepsini. Ekmeği gördüğünüz gibi bu şekilde minik minik doğrayın arkadaşlar. Şekli çok önemli değil. Küçülteceğiz bu şekilde. Hepsini hazırlayalım. Ekmekleri bu şekilde dilimledik arkadaşlar. Şimdi tavamıza alacağım. Tavamızı ocağımıza aldık ve içerisine bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Şimdi ocağımızı açıyorum. Biraz da sıvı yağ ilave ediyorum. Ve üzerine ekmeklerimizi dökeceğim. Tavamızın içerisine ekmeklerimizi alacağım arkadaşlar. Ekmeklerimizi tavada hafif kızartacağız arkadaşlar. Ekmeklerimizi kızarttık. Hafif kurutacak şekilde, kruton tarzından biraz daha az olacak şekilde ekmeklerimizi tavada çevirdik ve hazırladık arkadaşlar. Şimdi üzeri için kıymalı iç harcımızı hazırlamaya geçelim. Diğer tavamızı ocağımıza aldık arkadaşlar. Gene içerisine yarım kaşık kadar tereyağı ve biraz da sıvı yağ kattım. Diğer tavamızın içerisinde yarım kaşık tereyağı ve yarım kaşık sıvı yağını erittim arkadaşlar ve içerisine yemeklik doğradığım kuru soğanı ilave ediyorum ve biraz soteleyeceğim.
Yumuşayıncaya dek sotelensin. Soğanlarımız yeterince sotelendi arkadaşlar. Şimdi hemen içerisine eti ilave edeceğim. Eti de soğanla birlikte soteleyelim arkadaşlar. Bu aşamada arkadaşlar hemen önceden doğradığımız bir adet domatesi de ilave edelim ve tuzumuzu da serpelim. Sotelemeye devam ediyoruz. Kırmızı pul biber ve karabiber baharatlarımızı da ilave ediyorum. Onları da birlikte karıştıralım. Bu şekilde pişmeye bırakalım. Ve sonunda da maydanozları ilave edelim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıralım. Ve ocağımızı kapatalım arkadaşlar. Şimdi yoğurdu hazırlamaya geçelim. Yoğurt için sarımsak, 2 adet sarımsak kullanacağız. Şimdi yoğurdu hazırlayalım arkadaşlar. Bunun için 2 adet sarımsak hazırladım. Kabuklarını çıkardım ve şimdi sarımsakları ezeceğim. Sarımsaklarımız hazır. Şimdi yoğurdu genişçe bir kabın içerisine alıp çırpacağım arkadaşlar. Yoğurdu çırpalım arkadaşlar. Sarımsakları da ilave edelim arkadaşlar.
Ve tekrar sarımsaklarla birlikte çırpalım. Şimdi servise geçebiliriz. Tamam. Şimdi arkadaşlar ekmeklerimizi alalım. Başla. Sarımsaklı yoğurdu da üzerine dökeceğiz arkadaşlar, şöyle gezdirerek. Ve son olarak hazırladığımız kıymayı yoğurdun üzerine dökelim. Artık hazır. Evet arkadaşlar, tarifimiz hazır. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Gördüğünüz gibi çok kolay, basit bir yemek ve çok da lezzetli. Evinizde bayatlayan ekmekleri değerlendirmek için çok güzel bir alternatif. Bu lezzeti beğeneceğinizden eminim. Yapacak olan herkese kolaylıklar diliyorum. Afiyetler olsun. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma yorum ve beğeni bırakmanızı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum sizlerden. Gelecek olan yeni videolarda tekrar görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.